Fenerbahçeli taraftarlar, hazır olun. Çünkü şimdi size açıklayacağım şey, tam anlamıyla bir transfer bombası. Evet, yanlış duymadınız. Fenerbahçe transfer piyasasında öyle bir hamle yaptı ki, tüm sıcak detaylar bende. Peki, herkesi heyecanlandıran bu yeni isim kim? Avrupa'nın önde gelen liglerinden direkt Kadıköy'e gelmeye hazır, sahanın elektrikli orta saha oyuncusu, ona Maestro diyelim. Bu sadece bir transfer değil, bu bir mesaj. Kulüp, onun imzası için tam on beş milyon euro ödedi ve bu, bu transfer döneminde Süper Lig'deki en büyük transfer ücretlerinden biri oldu. Şimdi, bu oyuncunun kariyerinden bahsedelim. Maestro henüz yirmi yedi yaşında ama şimdiden Şampiyonlar Ligi tecrübesi, milli takım daveti var ve sadece geçen sezon on gol atıp on iki asist yaptı. Sahadaki vizyonu, tekniği ve bitmek bilmeyen enerjisi, oynadığı her yerde onu taraftarların gözdesi yaptı. Ve şimdi bu yeteneği Fenerbahçe'ye getiriyor. Peki, bu takım için ne anlama geliyor? Öncelikle, orta sahadaki kritik bir boşluğu dolduruyor. O, tempoyu belirleyebilen, paslarıyla savunma hatlarını delebilen ve maçın gidişatını değiştiren anlara imza atabilen yaratıcı bir beyin. Fenerbahçe'nin şampiyonluk hedefleri büyük bir ivme kazandı. Maestro sarı lacivertli formayla kadro ciddi bir şampiyonluk yarışına ve belki de Avrupa'da derin bir yürüyüşe hazır görünüyor. Elbette, her büyük transfer beraberinde büyük bir heyecan getirir ve taraftarlar bayılıyor. Sosyal medya patladı. Kimileri bunun fark yaratacak transfer olduğunu söylüyor, kimileri ise onu kulübün hücum yıldızlarıyla birlikte sahada görmeyi sabırsızlıkla bekliyor. Heyecan gerçek ve dürüst olmak gerekirse, ben de sizinle aynı fikirdeyim. Ama finansal tarafı da unutmayalım. on beş milyon euro bir niyet beyanıdır ama aynı zamanda büyük bir risk. Fenerbahçe şan için yatırım yapmaya hazır olduğunu gösteriyor. Günümüz piyasasında zirvede rekabet etmek için büyük harcamalar yapmak gerekiyor. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Bu, sonunda ibreyi lehimize çevirecek transfer mi? Maestro, Fenerbahçe'de bir efsane olacak mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bırakın, tartışmayı başlatalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla son dakika Fenerbahçe haberi için zili çalmayı unutmayın. Ben burada olacağım, her adımı sizin için inceleyeceğim. Bir dahaki sefere kadar, Forza Fener!